Onun geçmişte yaptığı iyiliğini de unutmadı. Bundan sonrasını kendisinin yazdığı Mücadele Hikayesi adlı hatıralarından nakledelim. Bu öğretmenimin yerini öğrenene kadar eğitim kurumlarını ziyaret ettim. Nihayet onunla buluştum. Onu yaşlanmış, işsiz, zor durumda ve dünyadan ayrılmaya hazırlanıyor gördüm. Tanıştıktan sonra dedim ki, değerli öğretmenim, uzun yıllar önce bende emanet olan büyük bir alacağınız var. Hayretle, kimseye benim borcum veya alacağım yok dedi. Ben de sana şöyle şöyle cevap verdiğinde yarışma ile bir riyal verdiğin bir öğrenciyi hatırladınız mı dedim. Düşündü ve hatırladı. Sonra da gülerek evet dedi. Evet. Sen o musun yoksa? Beni bir riyali geri vermek için mi arıyorsun dedi. Ben de evet dedim. Biraz ısrardan sonra onu arabama bindirdim ve beraberce gittik. Bir villanın önünde durduk ve arabadan inip içeriye girdik. Sonra